Merhabalar, ben Executive Direktör Emine Saraç. Oriflame Türkiye'de 4 numara, globalde Hall of Fame liderim. Evet, 2021 yılına şirketimiz çok güçlü bir programla çok güçlü bir giriş yaptı. Ve bu haber tüm dünyada ve Türkiye'de tüm marka ortaklarını inanılmaz mutlu ederken aynı zamanda da çok heyecanlandırdı. Hepimiz biliyoruz ki geçen yıl şirketimiz başarı planını yenileyerek kazancımızı katlamıştı. Şimdi 2021 yılının Ocak ayında duyurmuş olduğu bu şahane 90 günlük programla iki kat daha hızlı ünvana, iki kat daha hızlı konferanslara ve iki kat daha hızlı başarıya artık çok daha yakınız. Bu ne demek oluyor? Bu 90 günde, yani başka bir deyişle her mevsim bir ünvan, bir nakit ödülü ve konferanslara katılmak ve daha neler neler neler. İşte bu noktada da işimizi asla şansa bırakmamalıyız. 90 günlük bu muhteşem programda bunu çok iyi değerlendirmeniz adına benim de sizlere tavsiyem var. Evet, son model bir araç olabilir. İşte o aracı da harekete getiren benzinidir. İnsanoğlunu da harekete getiren hayalleridir. 2021 yılına yeni girdik. Bu yılın öncelikle hepinize sağlık, mutluluk, başarı, bolluk, bereket ve Türkiye için bol ünvan, bol ünvan ve bol ünvan diliyorum. Şimdi sizden istediğim ilk tavsiyem, gözlerinizi kapatınız, şöyle arkaya yaslanın ve hayalini kurun. Hayattan beklentiniz nedir? Gelecek için hayalinizi kurun. Birinci tavsiyem hayal kur. İkinci tavsiyem o hayallerinize, hatta hayal bile edemediklerinize ulaşabileceğiniz o kazanç planı elinize alın ve nerede olmak istiyorsunuz? İkinci tavsiyem hedefini belirle. Üçüncü tavsiyem hemen direktörünle iletişime geç, plan ve programını yap. Dördüncü tavsiyem bu plan ve programın işlemesi için uygulamaya geç, yani hemen durma, hemen harekete geç. İşte harekete geçtiğin bu noktada her şey dört dörtlük ilerlemeyecek. Karşına engeller çıkacak. Karşılaştığın her engelde hayallerini yeniden hatırla ve tutkuyla hayallerine sarıl.
Asla vazgeçme, asla pes etme. Bir sihir, bir mucize de asla arama. Unutma ki en kıymetli mucize sizsiniz. Hayalinize gideceğiniz bu yolda asla yalnız değilsiniz. Sizi destekleyen direktörleriniz ve bizleri destekleyen koskoca bir şirketimiz arkamızda. Doğa, bilim, teknoloji mucizesi ürünlerimiz ve aynı zamanda şirketimizin şahane eğitim destekleri, direktörlerinizin şahane eğitim destekleri ve dijital araçlarımızla şimdi inanılmaz güçlüyüz. İşte bu hayalde yolunuza ilerlerken bu 90 gün içerisinde hayalinizi gerçeğe dönüştürürken aylık, haftalık ve günlük hedeflerinizi de mutlaka kontrol edin. Çünkü burada patron sizsiniz. Günlük yaptığınız o küçük adımlar sizin devler gibi eserler yaratmanızı sağlayacak. Şimdi 90 günlük bu şahane programla Türkiye olarak 2 kat daha hızlı ünvana, 2 kat daha hızlı konferansa ve 2 kat daha hızlı başarıya hazır mıyız? Bence hazırız. O zaman şimdi tam zamanı.